Şimdi minimal değişiklik hastalığında dediğim gibi bir morfolojik bulgusu, iki, yani çocuğu unutmayacaksınız. Az önce de ne dedik zaten? Nefrotik sendromu yapan nedenlerde %75'i minimal değişiklik hastalığıydı. Yani size çocuktan bahsediyorsa bir nefrotik sendrom yapan tablodan bahsediyorsa aklınıza ilk gelecek minimal değişiklik hastalığı. Ama özellikle geçmişte morfolojik bulgular üzerinden sorular geldi şokun, yine tekrarında gelebilir. Ne görüyoruz biz? Beyinde nekroz alanları görüyoruz ve watershed alanları şeklinde nekroz alanları görebiliyoruz. Kalpte fokal ve yaygın nekrozlar, subendokardiyal hemoraji ve kontraksiyon bant nekrozu görebiliyoruz. Böbreklerde ne gördüğümüz de önemli, ne görmediğimiz de önemli. Ne görüyoruz? Akut tübüler nekroz görüyoruz. Ne görmüyoruz? Şoka bağlı olarak glomerülonefrit görmüyoruz. Ve geçmişteki sorularda da özellikle bunu soruyorlar. Yani şık hangisi morfolojik bulgularından değildir deyip böbreklerde glomerülonefrit şeklinde sorunun cevabı olacak şekilde sordular arkadaşlar geçmişte. O nedenle glomerülonefrit görülmediğini bilin. Evet, damar hareketlerinden sonra hücre hareketleri, yani lökosit hareketleri nelerdir? Özellikle de sorunun çok çıktığı yerler arkadaşlar. Öncelikle ilk bileceğiniz şey bu hareketler adım adım nedir? Geçmiş yıllarda eski bir soruda direkt bu adımları sordular. Yani marjinasyon ve yuvarlanma, sonrasında adezyon, sonrasında transmigrasyon, sonrasında da kemotaksi arkadaşlar. Şimdi nelerdir bunlar? Normalde damar içinde bir laminar akım içinde ortadan lökositler damar içinde gidiyorlar. Eğer bir inflamatuar süreç meydana gelirse lökositler ilk başta ne yapıyorlar? Damar duvarına yaklaşıyorlar arkadaşlar. İşte bu yaklaşmaya ne diyoruz biz? Marjinasyon diyoruz. Önce damar duvarına doğru yaklaşacaklar. Ve sonrasında damar duvarındaki selektinlere tutunuyorlar. Gevşek tutunma oluyor. Buna yuvarlanma diyoruz. Gevşek tutunma. Ve sonrasında daha sıkı tutunuyorlar damar duvarına. Burada da integrinler rol oynuyor. İntegrinler damar duvarındaki endoteldeki integrin ligandlarına bağlanıyor arkadaşlar.
Buna da adezyon diyoruz. Daha bu sıkı tutunmaya adezyon diyoruz. Yani önce damar duvarına yaklaştı, sonra gevşek tutundu yuvarlanma hareketiyle, sonra daha sıkı tutundu adezyonla ve sonrasında da damar duvarından dışarı çıkıyor. Buna ne diyoruz? Transmigrasyon. Şurada gördüğünüz gibi damar duvarından dışarı çıktı. Ve dışarı çıktıktan sonra inflamatuar alana yöneliyor. Bu yönelmede belli moleküller de rol alıyor. Bu yönelmesine işte inflamatuar alana yönelip gitmesine de kemotaksi diyoruz. Yani lökositler damar içinde akarken marjinasyon yaptılar. Yani damar duvarına yaklaştılar. Yuvarlanma yaptılar. Gevşek tutundular. Sonra daha sıkı tutundular. Adezyon ve damar duvarından dışarı çıktılar. Transmigrasyon ve inflamatuar alan yönelerek göçtüler. Bu da kemotaksi olarak ifade ediyoruz. Bir, bunları sırasıyla bu başlıkları bileceksiniz. İkincisi burada rol alan molekülleri bileceksiniz arkadaşlar. Dediğimiz gibi geçmişte sık sordular patolojik kalsifikasyonu, uzun süredir sormuyorlar. Her an sorusu gelebilir arkadaşlar. Yani şu TUS'ta şöyle bir durum var. Bazı önemli konuları geçmişte çok sormuş oluyorlar. Uzun bir süre ara veriyorlar. Mesela Aschoff cisimciği. Kalpte gördüğümüz akut romatizmal ateşteki cisimcik 15-20 yıldır neredeyse sormuyorlardı. Geçmişte defalarca sormuşlardı ama işte 2021'de tekrar sordular Aschoff cisimciğini. O nedenle patolojik kalsifikasyondan da soru bekliyoruz her an. Buradaki sorular nasıl geliyor? İki tip kalsifikasyonumuz var. Distrofik kalsifikasyon ve metastatik kalsifikasyon. Soruların çoğunluğu arkadaşlar burada az sonra hastalıkları ifade edeceğiz. Yani hangi hastalıklarda distrofik kalsifikasyon, hangilerinde metastatik kalsifikasyon görülür? Bunlar üzerinden sıklıkla soru geliyor. Artı mekanizması üzerinden de gelebilir. Bunun dışında kemik dokunun destrüksiyonuna yol açan tablolar. Papillomlar yine atipisiz proliferatif meme hastalıklarından duktus içine doğru büyümüş papiller yapılardır arkadaşlar. Papillomlar. Az önce şekilimizde de gösterdik papillomları. Bunlar büyük olabiliyor ya da küçük olabiliyor. Büyük duktal papillomlar ve küçük duktal papillomlar. Büyük duktal papillomlar genellikle soliterdirler.
Ve meme başının laktiferöz sinüslerinde lokalizedir. Yani ana kanallarda lokalize. Tek taraflı kanlı meme başı akıntısının en sık nedenidir. Burası önemli. Malignite riski var mı? Yok. Kimde var malignite riski? Malignite riski küçük duktal papillomlar vardır arkadaşlar. Büyükler soliterdi genellikle ama küçük duktal papillomlar multiple'dır ve daha derinde lokalizedir. Evet, polisitemi eritrositoz olarak da adlandırılıyor. Bu tek slide üstünde polisitemiyi toparlayacağım arkadaşlar. Sınıflandırmasına bakacak olursak önce ikiye ayırıyoruz polisitemiyi. Relatif polisitemi ve mutlak polisitemi şeklinde. Relatif polisitemi yani bir eritrosit artışı aslında yoktur ama azalmış plazma hacmi veya susuzluk, kusma, diyare gibi nedenlere bağlı olarak relatif olarak bir polisitemi tablosu görülüyor arkadaşlar. Ama mutlak polisitemide eritrositlerde artış vardır. Burada primer veya sekonder olarak görebiliyoruz tabloyu. Primerde miyeloid kök hücrelerin anormal proliferasyonu söz konusu. Hangi hastalıkta görüyoruz bunu? Polistemia vera. Yani hücrelerde, eritrositlerde bir neoplastik sürece bağlı olarak bir artış var arkadaşlar. Ve bu artış eritrositler arttığından dolayı eritropoietin düzeyleri de normaldir veya daha sıklıkla düşüktür. Ama sekonder polisitemide eritropoietin düzeyi yüksektir arkadaşlar. Eritropoietin düzeyinin yükselmesine bağlı olarak bir eritrositoz görüyoruz biz. Niye gelişir bu? Adaptif olarak da gelişebilir. Bir paraneoplastik sendrom bulgusu olarak da gelişebilir. Adaptif olarak akciğer hastalığına, yükseklerde yaşama veya siyanotik kalp hastalığına bağlı olarak eritropoietin düzeylerinin artması ve bir polisitemi görebiliriz. Veya paraneoplastik sendromlarda eritropoietin salgılayan tümörlerde arkadaşlar biz polisitemi görebiliyoruz. Özellikle bu tümörlerden renal hücreli kanseri son sınavlarda sordular. Bir vaka sorusu olarak sordular ve vakanın içinde önemli ipuçlarından bir tanesi polistemiydi. Prognoz kriterleri çok çok önemli soru olarak geldi geçmişti arkadaşlar. Bir, Prognoz kriterleriyle alakalı. En önemlisi ne dedik? İnvazyon derinliği dedik. Ve burada iyi prognoz göstergeleri üzerinden tanımlayacağız. Yani invazyon derinliği az olursa, 0,76'dan az olursa iyi prognoz. Vertikale nazaran radyal büyüme paterninde ise iyi prognoz. Mitoz az ise veya hiç yoksa mitoz iyi prognoz. Tümörde lenfositik infiltrasyonun yoğun olması iyi prognoz. Az sonra oküler melanomda farklı bir şey diyeceğim. Süperfisiyel komponente immün yanıt olmaması yine iyi prognoz. Kadın cinsiyet ve ekstremite lokalizasyonu iyi prognoz. Üzerinde ülser olmaması iyi prognoz. Regresyon bulguları olmaması iyi prognoz. Ve vasküler ve lenfatik invazyonun olmayışı. Fibrosin kaynağı disse aralığındaki ito hücrelerdir. Diğer ismi stellat hücre. Eski bir soru arkadaşlar. İto hücreleri. İnklüzyon body myoziti 3. inflamatuar miyopatimiz. Burada patogenez hasar CD8 pozitif T lenfositlerle oluşturuluyor. Bacak, dirsek, parmak ekstansörleri sık tutuluyor. Tutulum asimetriktir. Diğerlerinde simetrikti. Burada farklı olarak asimetrik. Histopatolojik bulgular soru olarak gelebilir arkadaşlar. Bu inklüzyon body miyozitine soru olarak gelebilecek noktası sarkolemma içerisinde berrak vakuoller oluşuyor. Sarkolemma içerisinde böyle berrak vakuoller, beyaz renkli görüyorsunuz. Bu şekilde inklüzyon tarzı berrak vakuoller var. Bu inklüzyonlarda ne var? Amiloid var arkadaşlar. Nörodejeneratif hastalıklar içinde en sık sorulan arkadaşlar Alzheimer hastalığı, yaşlılarda en sık demans nedendir ve olgular hemen daima 50 yaş üstündedir. Çoğunlukla sporadik, ailevi de olabiliyor. Down sendromunda 40 yaş altında izlenebiliyor. Ne görüyoruz Alzheimer hastalığında? Progresif yakın hafıza kaybı ve kognitif fonksiyon kaybını görüyoruz. Ve morfolojik olarak önemli bir bulgusu bilateral simetrik kortikal atrofi görüyoruz arkadaşlar. Hücre hasarında adaptasyon mekanizmalarında atrofiyi anlatırken de vurgulamıştık. Ve atrofi en sık hangi bölgelere etkiliyor? Frontal, temporal ve parietal lobları etkiliyor.
Mikroskopik bulgular çok önemli. Özellikle sorular buradan geliyor arkadaşlar. 5 tane mikroskopik bulgusu var ve bu 5 bulguyu da bilmemiz gerekiyor. Geçmişte çok sorusu geldi. Bir tanesi nörofibriler yumaklar. Nöron sitoplazmasında bulunan fibril demetleridir bunlar ve majör protein hiperfosforile tau proteindir arkadaşlar. Senil plaklar ya da nöritik plaklar, görselde de izlediğimiz gibi bir senil plak merkezinde ne vardır bunun? Amiloid birikim vardır ve etrafında distrofik nöritler vardır. Merkezdeki amiloid çekirdek amiloid beta protein içeriyor. Amiloid bazı boyalar soru olarak çok çıkıyor arkadaşlar. Ne gibi? Prusya mavisinin işte demir birikimi, hemosiderin birikimi de sıklıkla soruyorlar veya demir birikimiyle giden hastalıklarda az önce dediğimiz gibi mesela hemokromatoziste. Hemosiderin neyle boyanıyor? Bu demir içeriği Prusya mavisiyle boyanıyor arkadaşlar. Normalde kanama alanlarında oluşuyor hemosiderin ve rengi nedir? Altın sarısı kahverengi renkte. Yani şurada gördüğünüz gibi altın sarısı kahverengi renkte. Ama bilirubin de bu renkte. Ayırt etmek için işte Prusya mavisiyle boyadığımızda nedir? Olay hemosiderinse demir içerdiğinden dolayı Prusya mavisine boyanıyor. Eğer boyanmıyorsa bu nedir? Bilirubindir ve safra yolları ile alakalı bir hastalık muhtemel söz konusudur. Hemosiderinin aşırı birikmesi hemosiderozise neden olabiliyor. Hemosiderozis, hemokromatoziste, hemolitik anemilerde, tekrarlanan kan transfüzyonlarında görebiliyoruz. Bunlardan Graves'te başlayacak olursak soru olarak da Graves gelebiliyor arkadaşlar. Tiroid hastalıklarının içinde önemli soru değeri olan hastalıklardan birisi. Graves'te ne söz konusu? Difüz, toksik hiperplazi söz konusu arkadaşlar. Endojen hipertiroidinin en sık nedenidir. Kimlerde sık görülüyor? 20-40 yaş arası kadınlarda sık görülüyor. Kadınlarda niye? Otoimmün bir hastalık. Otoimmün hastalık deyince ben aklımıza hangi cinsiyet? Kadınlar gelecek arkadaşlar. Otoimmün hastalık, burada antikorlar söz konusu. Neye karşı? En sık TSH reseptörlerine karşı. TSH reseptörlerine karşı antikorlar var. Ama bu antikorlar TSH'a karşı bir blokir etki şeklinde değil, stimülan etki şeklinde oluyor arkadaşlar.
TSH reseptörlerine karşı antikor gelişen bir hastalık daha var. Hashimoto tiroiditi. Hashimoto'da ise blokör bir etki görüyoruz. Ama Graves'te stimülan bir etki görüyoruz. Bunu nerede anlatmıştık biz? Hipersensitif reaksiyonlarından bahsederken tip 2 hipersensitivitede Graves'teki bu mekanizmadan bahsetmiştik arkadaşlar. Bunun dışında mikrozomlara, tiroglobuline ve T3, T4'e karşı antikorlar görüyoruz biz Graves hastalığında. HLA-B8 ve HLA-DR3 ile ilişkilidir Graves hastalığı. Mutasyonlara baktığımızda CTLA4 ve PTPN22 mutasyonları görebiliyoruz. Histopatolojik bulgularında neler var? Papiller yapılar görebiliyoruz arkadaşlar. Görselimizde izlediğiniz gibi bu papiller yapılar, papiller kanserde de papiller yapılar var. Ama farklı olarak buradaki papiller yapılarda fibrovasküler yapılar yoktur. Papiller kanserden farklı olarak. İnterstisyel lenfosit infiltrasyonu diğer önemli bir histopatolojik bulgusu. Lenfosit infiltrasyonu her zaman önemlidir dedik arkadaşlar. Ve dantelalı bir görünüm. Şuralarda folikül içinde kolloidi emerek dantelalı bir görünüm oluşturuyor arkadaşlar. Hücreler Graves hastalığında. Klinikte kas güçsüzlüğü görüyoruz biz. Özellikle de günün ilerleyen saatlerinde kasların kullanımına bağlı olarak bu kas güçsüzlüğü artıyor. En çok ekstraoküler, yani ekstraoküler kasların tutulmasına bağlı olarak pitozis ve çift görme görüyoruz. Göz bulguları önemli arkadaşlar. Göz bulguları belli hastalıklarda çok önemli ve pek çok hastalıkta da gözle alakalı önemli bulgular varsa TUS'ta soru olarak geliyor. Özellikle vaka sorularında soruyorlar arkadaşlar. Myastenia gravis ile ilgili bir vaka sorusu sorarlarsa büyük ihtimal içinde de bu göz bulguları yer alır. Mikroskopik bulgusuna baktığımızda akantoliz yine çok önemli bir bulgusu. Akantoliz nedir akantoliz? Hücreler arası bağların kırılması nedeniyle keratinositler arasındaki kohezyon kaybıdır. Ve epidermisteki büllerde görülüyor. Yani pemfiguslarda görülüyor. Subepidermal büllerle giden hastalıklarda akantoliz yoktur. Oradaki büller non-akantolitik büllerdir arkadaşlar.
Akut mastit. Akut mastit hangi dönemde sık? Bebeklerini emzirdikleri dönemde sık annelerde arkadaşlar. Emzirme döneminde sık görülen bir inflamatuar hastalık. Etken nasıl giriyor? Meme başı fissürlerinden asenden yolla giriyor. Ne yapıyor? Şişlik, kızarıklık, ağrı ve ateş yapıyor arkadaşlar. Memede şişme, kızarıklık, ağrı yapıyor. Neyle karışıyor demiştik? Yani emziren annede biz şişme, kızarıklık, ağrı görürsek memede aklımıza akut mastit gelecekti. Ama emzirmiyorsa kadın, o zaman aklımıza inflamatuar karsinom gelsin demiştik. Alfa1-antitripsin eksikliği ile dediğimiz gibi sadece karaciğerde hasar oluşmuyor. Nedir? Panasiner amfizemden özellikle bahsettik. Akciğerlerde, karaciğerde en sık neonatal hepatit, siroz ve hepatoselüler karsinoma yol açabiliyor. Morfolojik bulgusu önemli. Morfolojik bulgusunda kızılımsı mor renge boyanmış, magenta boyanmış sitoplazmik globüler inklüzyonlar görüyorsunuz. Mor renge boyanmış inklüzyonlar arkadaşlar. Ve bu inklüzyonlar nedir? Pas görüyorsanız pas soru değeri vardır arkadaşlar. Pas pozitif ve diastaza dirençlidir bu inklüzyonlar. İnfantlarda ve çocuklarda en sık saptanan genetik karaciğer hastalığıdır.